Ne kaybedeceğim kardeşim, vazgeçtim. Babacım hoş, baba ne yapıyorsun? Geldi babam şimdi diyecek ki. Ey yo yo. Bir sokak başında yok olmuşluğun zirvesi. Bunu anlatmayın, bunu kimse bilmesin. Durdurun şu zamanı, biraz beni beklesin. Sırtım mermi doluyken sıvazlamak neyin nesi? Ölmediğime üzülürsün, ölürsem gülümse. Mutlu olmak istiyorsan kadın değil tütün sev. Kırıklarını süpürmüşler vücudun bir bütünse. Hesaplarım sonuç vermez gönül denen nötrse. Yaşamak da elimde, duygularım yer bezi. Ben sanatçıyım, sen hala dümencisin. Başını eğip devam etti suçluluk duyan kesim. Bu yüzden normal bence emanet bilenmesi. Rutin moral sikikliğim, normal bütün değerler. Sakallarım uzuyor, değişmeyen hayaller. Yalancı adamların sevilmeyen tarafları. Kendini normal sananlar anormali beğenmez. Ama dünya yine kendime düşman eder, beni durmaz. Yazar ellerim bıkmaz pişman. Gece hiç sabah olmaz. Ama dünya yine kendime düşman eder, beni durmaz. Yazar ellerim bıkmaz pişman. Gece hiç sabah olmaz, hiç sabah olmaz. Fark etmez zaten, matem hep naklendir, dualar içeriden. Annem aklımdan çıkmaz bir şeyler içerken. Problem ne oğlum anne boş ver bir şeyler bir şeyler. Garip karanlık, garip aydınlığa eşdeğer. Ben bir rüzgarım, üşüme ihtimalin için esmeyen. Gökyüzünde bekleyen, ne istersin seçmeyen. Çabalayamam kimse için, kalır zaten isteyen. Düzenli düzensizlik, susarsın içine atıp. Kendimden uzaklaştım artık, evim rakı. Bana bir sigara yapın. Kayıtlısın oğlum, manyak mısın, devam et. Şimdi mesafeler yakın. İlerideki suçlarım için şimdiden özür dileyim. Sanırım ölmüyorum ama ölüm gibiyim. Keşke ilkokulda öğrenseydim bölünmemeyi. Her duvarın arkasında yüzünü görür gibiyim. Ama dünya yine kendime düşman eder, beni durmaz. Yazar ellerim bıkmaz pişman. Gece hiç sabah olmaz. Ama dünya yine kendime düşman eder, beni durmaz. Yazar ellerim bıkmaz pişman. Gece hiç sabah olmaz. Ama dünya yine kendime düşman eder, beni durmaz. Yazar ellerim bıkmaz pişman.